Arkadaşlar merhabalar. Bitkilerle Beraber kanalından herkese selamlar. Bugün Afyon Dinar'a bağlı Yıprak köyündeyiz ve çiftçimiz, yeni çiftçimiz Cemil hocamızla birlikteyiz. Cemil hocam, bizi bahçene kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Hoş geldin Yakup Hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldin. Bitkilerle beraber.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bugün bahçemizde hem gezerken hem de çiftçimiz Cemil Bey bize bahçesi hakkında bilgi verecek. Çünkü bu bahçe aynı zamanda projeli ve devlet destekli. Evet. Şu an maalesef göstermeye çalıştığınız
Evet. Heh. Bunu böcekler yedi.
evet böceğin,
Bir hafta önce bunda tamamen yaprak vardı. Böcek de bu bak.
evet böcek şu an bir tane
Heh. Kalanlarını sömürüyor.
hemen yanaştırırsak gözüküyor.
Bir hafta önce burada bu fidan tamamen yapraklıydı.
Evet. Hı hı.
İşte bu yağmurlar geçsin, ilaçlamasını yapacağız.
Tarihi de söyleyelim. Şu an 29 Mayıs'dayız. Tabii ki şu an tam yaprakların yeni zamanı ve gördüğüm kadarıyla bahçeniz bu yıl başlandı.
Evet. Geçen baharın burası şu karşıki kayalıktan neredeyse hiçbir farkı yok.
Görüntü olarak böyleydi.
Ya şurası gibi düşün yani.
Evet. Evet.
Geçen ilkbaharda taş toplamasına başladık.
Hı hı.
Şu taş aşağıdaki gördüğün taşlar bahçenin alt toprak kaymasın diye yığdık.
Evet, yığılmalar oraya yığmışsınız. Şöyle yol kenarlarına. Hı hı. Evet.
Bir kısmını aşağıya dereye götürdük. 80 römorktan fazla, 80 römorktan fazla buradan taş topladık.
Hı hı. Evet.
Kimini kepçeyle çıkardık, kimini traktörle çıkardık.
Hı hı. Hı hı.
İşte geçen bahar taş toplamasına başladık. Yazın bitirdik.
Evet.
Güzün tellerini çektik.
Hı hı.
İşte sürümünü yaptık. İlk önce dip kazanla, dip kazan dediğimiz tekli riperle derin sürüm alt toprak işlemesini yaptık.
Evet.
Sonra üzerinde kazayağı dediğimiz dokuzlu kazayakla üst toprak işlemesini yaptık kesekler dağılsın diye.
Evet.
Daha sonra işte güzün yine kepçeyle 60'a 60, 60 santim derinliğinde fidan çukurlarını kazdık.
Evet. Fidan çukurlarımız burada.
Evet.
Yani yakından bakalım. Tabii. Yani fidanımız buraya bu yıl yerleşti. Tabii bu bir elma fidanı. Arada sırada bademin çeşitli fidanlarını da koymuşsun.
Burası Ferragnes Ferraduel. Tozlayıcı ana çeşit olarak Ferragnes, tozlayıcı olarak Ferraduel badem cinsi var.
Evet.
Burada 3-5 ağaç yemelik. Daha sonra ileride buraya bir kulübe düşünüyorum.
Hmm.
Havuz üst tarafta kayanın dibine.
Evet, havuzdan su geliyor bu şekilde.
3-5 ağaç meyve ağacı diktik buraya evin önünde olsun diyerekten.
Evet, güzel.
Aralığın sonunda diktik fidanlarımızı.
Hı hı.
1 yaşında, 1,5 yaşında aşılı fidanlar.
Hı hı. Gidelim fidanımızın güzellerinden bir iki tanesine yakından bakalım.
Yaklaşık
Çünkü az öncekinin yapraklarını yemişler. Şurada da öyle gözüküyor.
evet,
Burada haşarılar yapraklarını, mesela şu fidana bakabiliriz.
yaklaşık 700 tane, 700-750 tane badem fidanı var burada.
Evet, 700 tane yaklaşık olarak bir badem fidanı bir yıllık olduğu belli.
700 720 civarında bir fidan var.
Bunda da böcekler şu an gözüküyor.
Evet, üzerinde yiyorlar hainler.
Evet, şu an afiyetle yemeye başlamışlar. Evet. Devlet desteği nasıl oluyor? Bunu da açıklar mısınız bize?
Bizim köy orman köyü.
Hı hı.
Orman köyünde devletin %65 hibe desteği var. Diğer orman köyü olmayan yerlerde %25 hibe desteği var.
Hmm.
Orman köyü olduğunda orman müdürlüğüne başvuruyorsunuz. Önce bir orman mühendisine projenizi çizdiriyorsunuz. 5 degarın üzerine minimum 5 degar olması gerekiyor. 5 degarın üzerindeki tapulu arazilerinize %65 hibe desteği veriyor. Eğer devlete, hazineye ait arazide yapmak isterseniz yine ona da aynı şekilde hibe veriyor. Devletten kiralıyorsunuz arazinizi, onu da hibe alabiliyorsunuz projelerinde.
Evet. Peki bu bahçeden beklentiniz nelerdir?
Bu bahçeden beklentimiz
Yani kaç yıl içinde kaç yıl beklenti ya da ne kadar beklenti?
5-6 yıl içerisinde toplamaya ümit ediyoruz. Hani ama ne kadar olur?
Evet.
Sulamaya, bakıma bağlı olarak fidan başı hani büyüdükten sonra, yetişkin bir ağaç olduktan sonra 15-20 kilo civarı badem bekliyoruz.
Yani yaklaşık olarak 700'ün biz 500'den hesap etsek, 520 ile çarpsak.
700 ağaç var. Yani 20 ile çarparsan 14 ton badem bekliyoruz burada.
Evet, 14 ton badem. Devlet bize bir sefer destek veriyor değil mi?
Evet, bir sefer. Sonrasında hani gübre desteği vesaire onlara da başvurabilirsiniz.
Anladım.
ÇKS'ye kaydolup, kayıt sistemine kaydolup oradan hani onların ne kadar bilmiyorum.
Evet. Oradan da
Hani onlara henüz başvurmadım.
evet, çünkü daha yeni önce projenin kendi olması gerekiyor.
Evet.
Peki şunu da söyleyelim. Bunu 2021 yılı itibariyle yaptınız ve bu kadar bir bahçeye ne kadar masraf harcadınız? Yani tahmini olarak.
Buranın proje bedeli 110 bin.
Evet.
Yaklaşık ben de yani 100-110 bin civarında para harcadım. Daha da biraz daha harcamam gerekiyor.
Evet, o değil mi? Biraz daha harcamanız gerekiyor. Evet. Peki iklim olarak buranın uygunluğunu çok iyi araştırdınız mı? Bu konuda ne dediler size?
Gelen mühendis arkadaşlar burada en hani ceviz ve badem var zaten. Hani cevizden ziyade bademin daha uygun olacağını söylediler.
Hı hı.
<coughs> Buranın rakımı 1500, en yüksek nokta 1550, en düşük nokta 1520, 30 metre civarı var.
Değil mi? Şu kapının yanı.
Evet, 1520 civarında.
Evet.
Güneye bakması açısından hani yazın Ağustos'ta burası çok sıcak oluyor. Özellikle öğleden sonra güneş tam karşıdan vuruyor.
Evet. Hı hı.
Tam karşımızdan vuruyor.
Şöyle karşıdan.
Yani şu anda çok belli olmuyor açık hava.
Evet, güneşi göremiyoruz.
Evet, hava açık olsa şu anda burası Temmuz ayında falan, Haziran ayında sıcaktan durulmaz.
Evet. Bu güzel bir şey.
Badem de sıcağı sevdiği için en uygun bitkinin buraya badem olacağını söylediler. Bir ziraat mühendisi arkadaş ayvanın çok güzel olacağını söyledi burada.
Hı hı.
Geç çiçek açması bakımından ayva çiçek açtı yaz mı gelecek diyoruz ya <laughs> var da.
<laughs> Evet, evet. <laughs>
Ama ayvanın devlet desteği yok.
Evet.
Hani ben devlet desteğinden de faydalanabilmek için badem diktim. Ceviz çok su istediği için ceviz yapmadım.
Hı hı.
Hani çok su imkanı yok. Taşıma suyla olacak.
Evet. Tabii ki.
O yüzden badem diktik buraya.
Cemil Bey, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bu bahçeden beklediğinizi alırsınız. Çünkü şunu da biliyoruz ki bu bahçeye bir kenarına baharda arıcılar dahil arısını getirse çok güzel faydalanabilir.
İnşallah. Kendim arı koymayı düşünüyorum şuraya.
Evet, evet. Evet, sizin de bahçenin çok iyi tozlanması için, meyve veriminin artması için ileriki yıllarda, yani bundan 5-6 yıl sonra gerçekten
Evet. Mermer Dağ'ın eteğinde kendi amcam var.
evet.
Uzaktan amcam arıcı.
Hı hı.
400'den fazla kovanı var.
Hı hı.
Hani o arılar da buraya yeter zaten.
Kesinlikle arılar çok uzaklara gider.
Yani o çok uzak değil aslında o. Yaklaşık yani 2-2,5 kilometre arılar rahat gelir mesafede.
Evet, arının uçabileceği bir mesafe olduğu için.
Evet.
Evet.
400 kovandan fazla. Hani o da yeter ama hani ben burada tamamen doğal, organik kendim yiyeceğim.
Evet. Kesinlikle.
5-10 kovanlık bir arı koymayı düşünüyorum. Hani yaz kış içinde kalacak.
Çok güzel.
Hani korumasını o şekilde yapacağım.
Doğru, anladım, anladım. Çok güzel. Çok güzel.
Araya da işte ufak tefek çiçektir vesaire hani kenarlara arıları faydalansın diye onlardan da dikeceğim.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani boş yerlere, boş kısımlara.
Tabii ki. Tabii ki. Cemil Hocam, çok teşekkür ediyoruz bu bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür
Böyle bir girişimci olduğunuz için ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Bu konuda girişimci olmayı düşünen ve bu işi yapmayı düşünen insanlara ne söylersiniz?
ederim.
Bir yıl içerisinde ne tecrübe edindiniz?
Yani çalışmaları gerekiyor. Yani burası bakın şu karşıki araziden hiçbir farkı yoktu burasının.
Değil mi? Evet, evet.
Buraya bana hani rahmetli babam en çok o destek oldu.
Evet.
Yani herkes olmaz, olmaz, yapamazsın, dağda bahçem olur, nasıl olacak orası dediler.
İnanmadılar.
Evet, yani inan hiç kimse olmadı.
Hı hı.
Eğer hani babam olmasa hani ben de kaybederdim ümidimi açıkçası.
Evet.
Hani bir noktada bırakırdım. Bir kısmını ben buranın parayla satın aldım. Bir kısmını dedemlerden aldım.
Evet.
Yani Dağ başı bir yerde yani inanıp çalışmaları gerekiyor, sabretmeleri gerekiyor.
Evet.
Sabrettikten sonra ve çalıştıktan sonra, emek harcadıktan sonra her şey oluyor. Yani şimdi görenler o güzel olmuş maşallah, burası hani nasıl bu hale geldi, çok emek harcamışsın diyorlar.
İnanamıyoruz. Evet, evet. Hatta birkaç yıl sonra buraya geldiğimizde hiç kimse buranın böyle olduğuna dair inanmayacak. Çok güzel bir bahçe olarak göreceğiz.
Aynen öyle. Küçük bir orman olacak inşallah.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Genç çiftçimiz Cemil Bey.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. İnşallah ilerleyen zamanlarda fırsatımız olursa 3-5 yıl sonra geliriz ve inşallah burada taze badem ya da kurumuş olan, yani bademin şeklinde yeriz.
Çağla yeriz inşallah.
Şöyle bahçemizden bir uzun görüntü alıyoruz. Şu karşıdaki ağaçlardan başlayıp bu şekilde şöyle yolun kenarından dolanıyor, dolanıyor. Öyle. Şurada küçük bir sulama havuzu yapılmayı düşünülmüş. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir bahçeyi bugün gezdik, gördük. Bitkilerle Beraber kanalı olarak arkadaşımıza biz de bundan sonraki çiftçilik hayatında başarılar diliyoruz. Doğayı sevmek lazım. Doğayı ne kadar seversek, doğayla iç içe ne kadar olursak o kadar bize faydasını gösterecektir. Tabii ki doğru yöntemle çalışmak şart. Genç çiftçimizin de dediği gibi çalışmak önemli, gayret etmek önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu konu hakkında sorusu olan olursa yorumlarda cevaplamaya çalışırız.